Evet dostlar. 40 Gözler Efendim yayınımız 2013-2014 14 yılı yayın hayatına 10 Kasım itibariyle başlamış bulunmaktadır. Bugünden itibaren de tüm dinleyicilerimize, tüm sabah türlerine kucak konusu selamlar olsun derken şöyle Türk gurbet türküsüyle açalım. Bakalım ki ne söyledik? Ben söyleyeyim, siz var olun. Çoktan beri ayrı kaldım köyümden, Yıkılada zalim gurbett yıkılay, Yıkılada köhne gurbett yıkılay, Yıkıla, yıkıla da hay derler, yıkıla oy oy oy, yıkıla. Akşam yavaş yavaş dolar gözler, bu sene de ben köyümü özlerim. Özlerim, özlerim. özlerim. Ah seher de haber gözlerim yıkılada zalım bu değer çıkıla yıkılada köhne kulbett çıkıla ey yıkılada hainler yıkıla vay yıkıla Kalabalık bir burbette biter mi sancım? Burbetin bağları zehirden acı, zehirden acı. Ah ne ana var ne baba var ne kardeş ne bacı yıkıla da zalim bu bet yıkıla vay yıkılana köhne yerler yıkılay. Yıkılana olan zalim çerkez köy yıkılay. Yıkılay. Kapat.